Niğde'de kışlık patates hasatı da başladı. Tüccar bölgeye sınırlı sayıda geliyor. O nedenle çiftçi patates belki değer bulur diye maliyetini kurtarmayan ürününü depolamak durumunda kalıyor. Bu depolama süreci yaklaşık altı ayı bulacak.
Başka
Ama bu süreçte kamu eğer gelip de patatese destek verip alıma girmezse sorun olacak. Sayın Bakan yayınladığı bir genelgeyle ülke genelinde kamu kuruluşlarının daha çok patates tüketmesini istedi. Oysa yapılması gerekli olan Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım Kredi Kooperatifi ve Türk Şekereli ile Niğde'de bu yıl oluşacak bir milyon ton patatesin alımına destek verilmesi. Destek verilmezse çiftçinin patateste bu yıl para kazanma olasılığı görülmüyor. Çünkü maliyetin altında bir fiyat var. Şimdi siz söküm yapıyorsunuz. Bu söktüğünüz patatesi depoya mı kaldıracaksınız?
depoya kaldıracağım, çaresizlikten kaldırıyorum.
Yani şu anda alan yok mu?
Alan yok.
Kaç lira gibi fiyat istiyorsunuz?
Başkanım fiyatlar altı yedi lira olursa bizi kurtarır. Onun harici zaten şu an biz zarardayız.
Maliyetiniz altı yedi lira ama tüccar şu an üç lira mı veriyor?
Aynen. üç lira veriyor, üç buçuk lira veriyor. O da zaten zarardayız.
Siz burayı kiralamış mıydınız?
Kiraladım ben.
Buraya icarınız da var, işçilik var.
İcarımız da var, işçilik var, gübresi var, mazotu var, hepsi var.
Yani şu anda
Şu an ben zarardayım başkan.
patates bu yıl çiftçiyi mutlu etmedi diyoruz.
Hiç güldürme.
E ya bu İstanbul'a falan gidiyoruz, bakıyoruz Ankara'da falan, oralarda bu patates yirmi lira, otuz lira. Bu sistem nasıl yürüyor da çiftçi para kazanmıyor, oradaki de pahalıya ürün almak durumunda kalıyor?
Aracılar, çiftçi perişan ölüyor, aracılar işi götürüyor.
Yani kamu bu işini el atması lazım. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım Kredi buraların alması lazım.
Tabii ki. Aynen, aynen, aynen.
Ne kadar dönüm arazi burası?
Buraları el etmez. kırk degar arazi kiraladım.
Ne kadar dönümünde üç ton mu alıyorsunuz patates, beş ton mu? Çünkü değişiyor o.
Üç buçuk dört arası değişiyor degarda.
üç buçuk dört. Sulama suyu giderleriniz arttı mı bu sene?
Arttı. Son faturamız daha yüksek geldi. sekiz on lira daha farklı geldi.
En son fatura. Yani elektrik fiyatlarının artması da sizi etkiledi.
Yüksek geldi. Aynen, elektrik fiyatı. Elektrik fiyatları arttı.
Önümüzdeki süreçte tekrar patates tarla kiralayıp ekmeyi düşünüyor musun?
Şu an ben maliyetimi kulduramıyorum ki seneye nasıl ekeyim?
Ekonomik anlamda sıkıntı.
Ekonomik anlamda bittik.
Borcun var mı bankaya falan, kredi borcu?
Olmaz olur mu başkan? Çiftçinin borcu olmaz olur mu ya?
Zaten Türkiye'de şu anda çiftçilerin toplam borçları yedi yüz on beş milyarı bankalara aşmış durumda. Piyasaya olan borçlarıyla sekiz yüz milyarın üzerinde borç var. Öyle olunca borçsuz çiftçi yok ülkede.
Aynen. Borçlu çiftçi yok.
Tüm çiftçiler borçla üretim yapıyorlar.
Herkes borçlu.
E patates geçen yıllarda iyi para etmişti. Şimdiki düşmesini siz neye bağlıyorsunuz?
İlgilenen yok.
İlgilenen yok pek.
Türkiye bin dokuz yüz doksan dokuzda altı buçuk milyon ton patates üretiyordu. Geçen yıl beş buçuk milyon ton üretti. otuz bin, otuz milyon nüfusumuz arttı. Patatesin bugünkü bu hale düşmesini en güzel ifadesini çiftçi arkadaşımız söylüyor. İlgisizlikten bu hale geldik diyor.
İlgisizlikten ilgilenen yok. Hiçbir kimse bizimle ilgilenmiyor.
Kesinlikle
Seneye de bu iş batak. Türkiye aç.
patates konusunda seneye eken olmaz.
Hepsi aynı, domates de aynı, patates de aynı, hepsi aynı bak.
Ne ürettiysek para kazanamadık diyorsunuz.
Kim ekecek? Bu sene batak. Biti.
Sorun var.
Sorun var.
Yetkililere geliyoruz. Tarlada çiftçimizin sesini duyurmaya çalışıyoruz. Bunlarla ilgili çözüm önerilerimizi de belirtiyoruz. Eğer üretici bu mağduriyeti devam ederse önümüzdeki yılda patatesin yine fiyatı artacak. Olan tüketici olacak. Doğal olarak tüccar gelmeyince patatesin sökümü geldi. Söküp depoya göndermek durumunda kalıyorlar. Depoda da patates yaklaşık altı ay dayanır. altı ay boyunca eğer bu satılmazsa çillenir. O zaman da patates çöp olur.
Borcum var ama alan yok. Alan olmadığından da mecburiyetten depoya kaldırıyorum. Hayal gibi bir şey yani benim. Acaba depoda bir şeyler olur mu? Dona bırakacak değilik. Mal canın yok haşa.
Kasım ayından sonra bölgede don olur değil mi?
on beş yirmi gün sonra don olur.
Onun için mecbur söküyoruz.
Mecburiyetten sokuyor. Para ettiğinden, para kazandığından değil.
İçinde bulunduğumuz koşullarda bu yıl tarlada ne ekiliyse çiftçi zarar etti.
Aynen.
Ama bunlardan patates gibi ürünlerin, özellikle kışlık patatesin bir altı aylık dayanım süresi de var.
Zararın zararındayız şu an.
Depodaki patatesin değer bulmaması halinde de bunlar çöp olacak. Ee, bakan bu konuya bir el atsın. Kamu kuruluşlarına yalnızca tüketim için alın demesin. Devletin bu konuda destek verebileceği kuruluşlar var. Onlar gelsin patatesi çiftçiden en azından maliyetin üstüne makul bir kar koyup satın alsın.
Aynen öyle başkanım. Neredeyse biz bittik başkanım. Bu son senemiz olur. Patates hayalimiz son olur.
Niğde'de yazlık patates hasadı bitti. Bu yıl havaların sıcak tutmasıyla patates de önceden söküme girdi. Şu anda söküm devam ediyor. Bunlar depolanacak. Bu depolananlar e, fiyat oluşması bekleniyor. Çünkü şu anda çiftçi bu patatesi maliyeti kurtarmıyor ve ekonomik anlamda yaptığı yatırımı alamıyor. Öyle olunca patates üreticisi oldukça sıkıntılı. yüzde otuz beşi Niğde'de patatesin tarladan satılıyor. yüzde altmışı ise depolanıyor ve önümüzdeki sene Mart ayına kadar bu patates devam ediyor. Esas söküm yoğun olarak Ekim ayında gerçekleşecek. Şu andaki fiyat çiftçi mutlu etmiyor. Çiftçi